Merhaba. Bugün yirmi yedi Şubat, ee, saat üç yirmi beş geçiyor. Ee, bu elektrikli arabayı da hiç uzun yolda test etme şansımız olmamıştı. Şimdi şöyle yazıyor, dört yüz elli beş kilometre. Bakalım bu şarjla yaklaşık üç yüz kilometre gideceğiz. Gidebilecek mi çok merak ediyorum. Benim için bir de ayrıca bunun testi olmuş olacak. Marina'ya geldim. yüz kırk iki met-, kilometre menzil kalmış. İyi geldi gene. Marina ağzına kadar dolmuş. Artık arabaları marinanın dışına bırakıyormuşuz. Çok kötü. Evet, tekneye geldim. Şöyle. Hemen çalıştırdım. Bir problem var mı diye. Su atıyor güzel. Tek marşta çalıştı. Şöyle. Eşyaları koyuyorum. Bugün teknede yatacağım. Yarın saat on gibi, e, şurada koya çekip, e, Webesten marka dizel ısıtıcımızı taktıracağım. E, ısıtıcıyı taktırmak için neden, e, Alarga'ya kıyıya çıkacağım? Çünkü, e, marina çok fazla para istiyor ustalara. E, yüz elli iki yüz euro ustalara ödüyorsun. Ustalar için ödüyorsun daha doğrusu. Ben de ona saçma sapan şeylere para vermek hoşuma gitmiyor. Bu yüzden şurada gördüğünüz Webesten marka ısıtıcımızı yarın rüzgar yok, Alarga'da taktıracağım. Ustaları botumla alırım, taktırırım, gene yerlerine bırakırım. Çok fazla bir zorluğu yok zaten. Yarın dediğim gibi her taraf tertemiz, düzgün, deniz güzel, rüzgarsız. Ondan sonra tekneyle biraz tur atarım. Sonuçta altındaki kekamozlar biraz belki yarısı düşer yolda. Hem de ben de biraz zevk yapmış olurum. Ee, şimdi Marmaris'e gideceğim sanırsam. Bakalım Marmaris'te bir şeyler atıştırırım. Ondan sonra gelir yatarım. Yarın görüşürüz. Arabayı dışarı bıraktım. Şöyle benim bulunduğum pontona doğru yürüyorum. Her taraf tekne, her taraf. Araba park edecek yer kalmamış. Şunlara bakın. Tekne de değil, gemi bunlar. Burayı mecburen boş bırakmışlar. Çünkü şu vinç başka türlü geçmiyor buradan.
Şuraya bak. Günaydın. Şimdi bizim marina şurası. Ben hemen bu otelin yanına geldim. Şuradan arkadaşları alacağım. Botumu hazırladım. Göründüğü gibi de çok güzel hava. Bulutlu ama dümdüz deniz. Rüzgar hiç yok. Kıyıya çıktım. Manzara da güzel. Tekne burada. Ustalar bekliyorum. Bunlar da paket mi atmış, ne yapmış? Onu topluyorlar. Şu ilginç bir tekne, size göstereyim istedim. Ya bu tekne açıkçası Alman bir adamınmış. İçinde yaşıyor. Lan neresinde oturuyor bunun? Marinadaymış bu. Marinadan sepetlemişler. Tekne görünmüyor ya. Allah Allah. Çok ilginç. Aykut Usta ile ortağı çalışmaya başladı. Öyle.
Altı buçuk geliyor yani.
Tekne şimdilik darmadağın.
Mendil vereyim mi?
Kıyıdan yüz elli metre açıkta. Şöyle çekeyim. Sığlık. Tam tehlike. Şurası da otelin iskelesiymiş, marina olmuş. Şurada bir tane hurda. Burada bırakmışlar, yelkeni yırtılmış. Burada bir tane hurda. Hurdalık yapmışlar güzelim koyu. Matkap bozuldu.
Bekliyorum matkabı. Arkadaş gitti. Gelecek şimdi. Şurada gördüğünüz tekneden buraya geliyoruz botla. Buradan ikmal sağlıyoruz. Çok da güzelmiş burası. Yaban domuzuna bakın. Dana kadar. Gündüz vakti nasıl geliyor bunlar ya?
Bunlar sabit abi buraya üye bunlar ya.
He, abone mi?
Bunlar üye abone.
Bu dana kadar hayvan.
Bir tane var ya burada. Sabit bu.
Bak plastiği yiyecek.
Aç abi hayvanlar, ne yapacaksın?
Saat beşi yirmi geçiyor. Anca bitti. Bir tane çıkışı buradan verdik. Ee, burası da şöyle göstereyim. Her taraf her bir yerde. Şu küçük kameranın ucu şöyle çıkış buradan. Bir tane çıkış orada. Bir tanesini de hemen şu buzdolabının altından verdik. İki çıkışlı olacak. Şöyle aşağı inersek nereye taktırdığımızı göstereyim. Şimdi şöyle yukarıda yukarı taktık. Görünüyordur. Ama bayağı bir uzun sürdü. Her taraf leş gibi oldu. Daha önce şu sancak tarafına takacaktık. Fakat burada makineyi kolay takabileceğimiz bir yer bulduk. Şu egzoz çıkışı, şu boru, bir tane çıkışı şu boru. Şöyle devam ediyor. Buzdolabının altından çıkıyor. Bir tanesi de aletten çıkıp hemen karşıya giriş yapıyor. Şu. Neyse, sonuçta bitti. Bitti.
Ah. Denizimiz böyle. Deniz güzel. Bunu da götürüp arkadaşa vereceğim. Çünkü takas ettim ikisini. Ben ondaki sabiti aldım. Ee, o arkadaşıma da bu portatifi verdim. Şöyle. Çok güzel. Biz ısıtıcı taktırdık. Yaz geldi. Şimdi buraların hepsini temizleyip toplamamız lazım. Çok derin bir temizlik yapmayacağım. Sadece şöyle üstün körü bir şeyler yapacağım. Bir an önce gideyim evime. Daha İzmir'e gideceğim. Marina'da paylaşım yaparım. Anonsumu yaptım marinaya. Şimdi palamar istiyorum. Palamarlar gelecek. Yerime gireceğim. Ondan sonra orada paylaşım yaparım. Artık giriş videoları falan yapmak istemiyorum. Daha önce iki kere yapmıştım zaten. Nasıl girildiğine dair. Orada veda ederim. Görüşmek üzere. Ha, tekneyi öyle üstten körü böyle bir temizler gibi yaptım. Yalandan. Aslında bayağı pis. Botu da şu ön tarafa bağladım. Motoru çıkarttım yalnız. Motor sağa sola çarpıyor. Bağladım. Bir on on beş gün sonra geleceğim. Geldiğim zaman hem denizde bir iki gün kalırım. Hem de tertemiz yaparım teknemi. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.